Hocam.
Şarköy 59.
Şarköy 59. Bizi takip etmeye devam edin.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Evet, bugün günlerden cuma, cuma pazarı. Yaz aylarındaki gibi değil ama yine de bir kalabalık var yani. Aşağı inelim mi? Üzümün kilosu 50 lira ortalama.
Alayım mı?
Yok, istemiyorum ben. Sen istiyor musun?
Ben bak severim.
Evet, biber 30 lira. Patlıcan 30. Kırmızı biber geçen hafta kaçtı? 20 miydi?
20.
Ne o? Barbunya 80 lira. Taze fasulye 60. Havuç 30. Domates 20. Geçen gün sosyal medyada bir etiket gördüm. İstanbul'da incirin kilosu 250 lira diyor. 250 lira incir kilosu. Ne bu be? 60 lira taze fasulye. Ya bunların fiyatları genelde hep aynı. Sanki anlaşmışlar gibi.
Dedi ya biz önce bir anlaşalım sonra yaparız dedi.
Limonun kilosu 40 lira. Evet.
Limon alalım yaparız çok çünkü.
Alın bakarız. Bak 60 lira üzüm. İzmir üzümü seviyorum ben. İnnap bile 60 lira. Hey.
Kaliteli üzüm, kaliteli üzüm.
Bu bardak eriği. Mürdüm eriği değil. Yanlış yazmış. Bardak eriği.
Mürdüm
Yanlış. Mürdüm eriği o değil. O mürdüm eriği daha büyük. Yumru kocaman oluyor onlar. O bardak eriği. Nektari, şeftali 40 lira.
Aldın mı sen geçen gün nektarı?
Ne? Yok, almadım.
Elma almıştın.
Elma almıştım. Turşu suyu. 15 lira bardağı. Hiç uğraşmayacağım turşu, bak hepsi dolu, çeşitli dolu.
Tabii tabii.
Kuracağım turşu. İstiyor musun?
Biraz merak.
İnnap bile 60 lira. Bisiklet grubundan.
Bir zamanlar ne çok alıyordum ben bu kaktüslerden.
Ben hatırlıyorum ne kadar açılışı açılışı.
Evet ya.
Her türlü.
Bir ara kaktüse çok merakımız vardı. Çok alıyordum.
Çok.
Artık merak falan kalmadı. Aslında yine merakımız var da. Çiçek ilgi istiyor.
Ama
Evet, ilgi istiyor.
turcuydu birimiz kurcuydu.
Burada barbunya 70 lira. Bak bu da değişik bir armut çeşidi 30. 30 lira.
Çürük diye nasıl ekşitmiş kokutmuş. İşte sanat çürük
Evet. Çankırı tuzuymuş bu da. Üzüm 55 lira orada.
Tuzu da çok meşhur yemeklerde.
Mor soğan kilosu 50 lira. Soğanda turşusu mu oluyormuş ya? Allah Allah.
Sarımsak da yapalım sana.
Bak, üzümler 60.
Arkadaşına getireydin.
Aklıma gelmedi. Bak aynı kavunu 15 liraya satıyor kilosunu. Bizim kavuncu 10 liraya düşürmüş kilosunu.
Düşmüş mü?
Tabi az önce dedim ya bak dedim bunu dedim sen dedim kavun dedim alıp satmıyorsun. Ticaretini yapmıyorsun. Sen de bunun üreticisi. Kendin üretiyorsun. Sen de bak Haziran geçmiş, Temmuz geçmiş, Ağustos geçmiş. Sezonun sonu gelmiş. Sen hala bunu sen evet Eylül bitti.
Eylül bitti.
Sen hala bunu diretiyorsun. Sen bunu bir önce para çevirmeye bak. Üçe başa bakma. Ver gitsin diyorum kavunu.
Aynen ya.
Doğru söylüyorsun diyorum. Zaten dedim alacaksın aldın sen 3 ayda topladın. Hala pidenin yağını hesaplıyor. Bak
Alacağım limonu.
limonun kilosunu da anlaşmışlar sanki. İki yerde gördüm 40 lira.
O üçüncü 40 ben de gördüm.
Gördün mü?
Çoğu hepsi aynı be tamam.
Evet. Hı-hı. Bak burada nektarı 30. Biraz küçük diye herhalde.
Küçük diye ayrılmış.
30 lira yapmışlar. Bizi kavuncuyu da çekeyim.
Ama onu bayağı tanıdılar da insanlar şey yapıyor. Tanıdı.
Kız ne yaptınız, kalabalık mı?
Zeytin çeşitleri bol. 150'den 250'ye kadar çeşit çok. Gel bir çekelim ki. Evet, burada kavun 10 lira. Aklınızda olsun. Aynı kavun. Orada 15, burada 10. Kavuncu kaça satıyorsun metresini?
10 lira abi.
10 lira mı? Bana da mı 10 lira?
Sana 15 lira.
İyiymiş. Ben hep buraya geliyorum. Bak burada bana 15 lira.
15.
He, hep ben buraya geleyim.
Karpuzlar ne kadar veriyor?
Hadi hayırlı işler.
Kolay gelsin.
Ne güzel kavga ediyorlar, görüyor musun? Dönüşte bak, giderken bak. Ha bak patlıcan 25 burada hayret. Şunu var ya, yol boylarında hep görüyorsun değil mi?
Evet, çok alıyorum onu, çok yumuşak.
Ne eri diyorduk ona biz be? Unuttum o. Güvemeri. Güvemeri, evet. Bisiklet turu yaptığımız yerlerde hep yol boylarında var. Ama zamana dayalı olduğu için gittiğimiz yerde zaman kaybetmemek için durup toplayamıyorum. Ama bir dünya yol kenarlarında var.
Biraz getiriyorum bana bir
Ardasa da bazen öyle koparıyorum tabii canım.
Düşünüyor beni. Seviyorum diye iyi geliyor şeker.
Evet. İşte şeyde de geçen gün gelirken Yeniköy'ün içinden geçerken yol boyunda vardı yine. Bazıları da bayağı iri onların ha. Çok küçük olanları da var, iri olanları da var, evet. Zor koktu burada. Evet. Kırmızı biber 25, kabuklu ceviz 100 lira. Kabuklu ceviz bile 100 lira olmuş. Evet.
Merak ettim. İncir görürsen göster bana da. İstanbul'da 250 lira yazıyordu incirin kilosu. Belki de mahsus yazmış olabilir öyle etiket fotoğraf çekmek için. Pek inansın da gelmedi ama 250 lira incir mi olur ha? Bak, yine patmış. Hepsi anlaşmışlar onlar. Onlar anlaşmışlar, başka bir şey değil. 40 liranın altına satmayacağız diye anlaşıyorlar herhalde. Bak Bursa'da öyle değildi mesela. Pazara bir giriyorsun, çok değişik fiyatlar vardı.
Normal biber çürüklük var mı acaba? Böyle. Kız varsa yaptılar.
Burada şeftali 60 lira galiba. Elma 40. Aşağı yukarı fiyatlar çok büyük fark yok. Aynı yani. Mandalina 50 lira. Erik 60 lira. Bak o mürdüm eriği. Mürdüm eriği o. İnnap var yanında. Muzun kilosu mu 60 lira yazıyor? Yanlış mı gördüm? Muzun kilosu 60 lirası düşmüş hayret. Yerli muz o zaman.
Alayım mı, ister misin?
Ya istiyorum ama sonra şimdi. Şimdi alışverişle uğraşmıyorum.
Bakalım köyde.
Şimdi sadece pazarda vakit kaybetmeden şöyle bir tur atalım da. Sonra bakarız.
Hayır, benden niye aldın? Kıyafet.
Birisi yaz meyvesi, birisi kış meyvesi. İkisi yan yana. Görüyor musun?
Vereyim mi? Güzel anne. Burada zeytin çok değil mi?
Evet. Mandalina var. Üzümler yapılacak.
Alacak Seviyoruz ya çorba falan.
Alacak mısın? Al o zaman hadi. Al, bunlar güzel bak.
Evet işte ben aldım.
Yapılacak.
Çok seviyorum ben. Bir kilo verecek misin?
Nerenin üzümü abla bu? Hangi köyden?
Musallı.
Musa mı?
Şarköy üzümü bunlar şarköy. Musallı şarköy. Bir kilo mu? Bir kilo bir kilo.
Merhaba.
Tamam verin abla sen devam et. Hayırlısı olacak. Bir kilo alalım. Bereket versin.
İzmir üzümü. Bu da Palera dedikleri üzüm. Bu da Afanoz. Değil mi? 4-5 çeşit üzüm var. Ama artık üzümün sonu ya. Üzümün sonu.
Artık mağazaya gidecek.
İstersen seç bir kilonun iki tane. He? Ver tutayım ben. Sen seç.
Güzel.
Sert sert seç.
Taş gibi.
Tamam işte sertlerden. Kırmızı ve sertlerden seç. Oralarda var.
Taş gibi uğraşın. Bu çok yeşil ama. Ona ver.
Tamam al bir kilo. Yeter, dolapta elma da vardı galiba.
Ama çok.
<laughs> Ver onu da bana. Ver. Ver ben taşıyayım.
Hayır hayır ben.
Ver ver.
Elimden tutuyorum ya seni.
O zaman yer değişti. Bu üzüm arada ezmeyelim. Al ötekini de bunu. Ver onu. Tamam. Palamut tane kaç para? Bunlar buz.
Buyurun.
Palamut ne kadar tane?
125 abi, iki tane 250.
125 lira.
İstavrit 100 lira.
İstavritin kendine ayrı yok. İstavritler buzhane.
Boş ver günah.
İstavritler buzhane. Ben öldüm ama ağlayanım yok diyor. 125 lira mı dedi bir tanesine? Ne bu be?
150. Büyümüş ama.
Limon unuttum bir de yeşil biber alacağım ben. Az bir şey kenarda.
Nasıl işi ver? Alacaksan al.
Normal serviste aldım.
Evet.
Şey, maketi dolaba attım ya. Geçen aldıklarım.
Evet.
Almış kırmak lazım kendini ya. Küçük kilosu 200 lira. Limon ne kadar
35 lira, 5 lira düşürmüş. Biraz çürüktü ondan.
He.
Hı hı.
Dur yenge sağlam olsun, dayanıyor bir ay buldum. Güzel oldu mu? 3-4 tane pek çok
Hangisini?
Akşam çok yaptım ya.
Ha.
Kaç kilo sağlam.
Al mezgitten, al mezgitten, al mezgitten.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
Limanın girişinden bugün yine aynı balıkçıdan, geçen gün aldığım balıktan taze çıtır çıtır mis gibi istavrit aldım. Limanın girişinde bir de olta dolu yani belli.
Bu incirden almadık ama hiç.
Onlar şey işte golden. Yeşiller golden. Kırmızılar farklı.
Bunu sen şöyle, ben biber de bakacağım.
Ver. Tamam bak hadi. Ha, mefaret de orada.
He. He. Ne yaparsanız iyi ve sen ne yapıyorsun? Döktüm.
Tamam. Burada limon level atlamış. Evlere çıkmış limon burada.
Hayır. Evet, bunlar galiba daha büyük.
Evet.
İşte oraya bir bakalım.
Üzüm gene var ya bol. Çamaşır suyu lazım mı sana? Evet. Doğru söyle. Güvemedi. Evet. Bak çamaşır suyu var orada. İstiyorsan alayım. Bak orada orada. He? Ben geliyorum diye gördü galiba beni. Aa. Buyurduk. Selamünaleyküm. Adam buraya kendine var ya koltuk yapmış arkadaş. Tamam, çamaşır suyu, her türlü çamaşır suyu bulunur.
Evet.
Porçöz, çamaşır suyu. Lavabo açıcı.
Armutun iyisini beyler yer.
Abi bu meşhur da ondan.
Armutun iyisini beyler yer.
On var. Sen de olsun oldun artık bak hadi. <laughs> Ya benim bacanağımı ve bacanağımı çekeceğim tabii. Bacanağımı kıyak.
Neyi tanıtıyorsun şimdi?
Çamaşır suyu abi.
Çamaşır suyu beyazlar.
Beyazlar çamaşır suyu.
Kırmızılar da şey.
Ney? Kezzap mı?
Kesap ha.
Tabii.
Kesap.
Buldun ya benim safı, benim gibi safı. Eğlendir. Eğlen.
İnna pidesi var.
İnanabilirsin var. Valla.
Narları al.
Ne kadar?
Hepsi böyle 30 lira. Hepsi 30 lira.
Haydi. Kilosu 60 lira vallahi yerde.
Kırmızı nar yalnız.
Serden gel. Sirke lazım mı?
Al, al, al bak.
Duymuyor.
Tadına bak.
He?
Bak hepsi 30 lira.
Evde var, getireyim mi?
Hepsi sıkarsın suyunu şey et hiç. Şeyi yok.
5 lira.
Hepsi abla. Hepsi 30 lira.
5 lira yok valla, 10 lira var. 10 lira istiyorsan vereyim.
Bak indap da var.
Vallahi mı?
Hünnap.
He?
Hünnap da var.
Yemek için mi?
Kolesterol şekere yok. Şey edeceksin. Yüzünü yıkayacaksın. Ha innapla tabii.
İnabla vallahi. İyi geliyor mu?
Ha?
İyi geliyor mu?
İyi gelmez mi ya? Beyazlatır insanı.
Hani göreyim doğru bak.
Bak bakın sepet içinde. Canlı yayında tabii ne ya?
Öldürdüm yayını.
Şarkı gazetesine veririm. Öyle bir şey yani. Bu bacanak benim. Ha gördün mü?
İnnap kilosu kaç dedim bunu?
Kilosu sana herkes 50 lira, sana 80 lira.
Vallahi.
Ha?
İyiymiş be.
Tabii sen.
Senin gibi bacanam olduğu için çok şanslıyım ben.
Evet elbette elbette.
Başkasına 50 bana 80.
Yani.
İncir kaç para?
İncir 50 lira kilo.
Vallahi ama.
Evet.
İstanbul'da kilosunu 250'ye satıyorlar.
Zeytin var bak, siyah zeytin. Yukarı Kalamış'tan.
Bunlar zeytin mi?
Zeytinyağımız var. Bak tarhana var, bulgur var. Efendim bak.
Kandırma lan bunlar zeytin.
İyi de orada <laughs> abi. İnce de var.
Kudret narlarını çek.
İnce de var.
Çek. Çek. Her hastalığa birebir.
Bunlar ne, ıspanak mı?
Kudret narı.
Ispanak ha.
Ne ıspanak diyor bir de baksana.
Ispanak. Yeşil ıspanak.
Ya var ya sen.
Ispanak mı, doğru söyle. Ya dalga geçmemeye gibi.
Bak Kudret.
Yok ne dalga geçeceğim Allah Allah sen.
Sen dalga geçiyorsun.
Hayır sen ne dersen o. Bak bu güven.
Bu güven veri.
Evet. Ha.
Evet. Bunlar her yerde var. Yok ya.
Sen ama bisikletlerle yarışa çıktığınız zaman
Ya var. Çok topluyorum bunlara ben.
Buyurun.
Dayı bedava bulmuşsun, yiyorum valla.
Çok şükür ben
Bize bedava yok.
İyi tamam.
Birbirimizden
dolaşalım dedim. Dedi
Takas.
bazı şeyler hepsi
video çekeceğim hadi dedi.
Tamam çek çek.
ücretsiz.
Takas.
Yalnız utanıyor.
Bedava değil. Aynen takas.
Evet utanıyor.
Utanır yalnız olunca.
İyiymiş.
Sen de gitti, sen de takas yaparız.
Bak Hasan Bey, şunu biliyor musun?
Ne?
Bu su kabağı, denize gideceksin böyle iki tane koltuğun altına koyacaksın.
Susak değil mi onlar?
Tamam mı? Batmayasın diye.
Dümbelek gibi, dümbelek gibi çalacağım de.
Ta adaya çıkacaksın.
Batmıyorsun.
Batmasın yani.
Aa, doğru söylüyorsun ha.
Hiç batmasın.
Ha, şamdele gerek yok.
Yok şamrele gerek yok. Bu sene ta adaya çıkarız.
He, iyiymiş be. Valla.
Marmara Adası'na.
Metin abiye laf mı istersin? Oo.
Hiç Metin abi.
Tamam mı?
Bundan sonra denize giderken bunlarla gideceğiz.
Aldı.
Yüzmeyi bilmezsin.
Yalnız bak su almasınlar, su alırlar mı batarlar.
Su alırsa bana var ya, boğulurum ben.
E işte orada bu artık sen düşüneceksin orada hangi balık saldırıyorsa
Ödeyemezsin beni. Bak müşteri geldi, müşteri. Müşteri geldi, bak müşteriye bak. Hadi gidelim mi? Kolay gelsin o işler.
İyi 50, 50, 50.
Seneye Allah nasip
Rutin.
80 50, iyi
İnmat da vardı, o da almadım Metin işlerinden biraz. Hop. Görüşürüz, seviyorum seni. I love you. Rutin makarımızı da yaptık. Gidebiliriz. Bak incir de var. İncir nasıl var hala ya? Ağaçlarda kalmadı incir. Sen biber için aldın değil mi?
Aldım bazı şey, limon alamadı burada pahalı. Oraya gideceğim yine bizim. Bizim orada 4-5 yerde.
He tabii öyle yap. Sen bizim oradan al limonu. Burada 10 lira neye fazla vereceksin? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Buraya kadar vakit ayırıp videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer YouTube kanalımıza abone değilseniz abone olsanız seviniriz. Bir nokta daha olsa mutlaka yorum ve beğeni yapmanızı özellikle rica ediyorum.
Evet, yorumlarınızı bekliyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.
Hoşçakalın.